Odayı sordum. Yani otelde kaç oda var diye sordum. Tam tamına 1000 tane oda varmış. Şuraya bak, devhası bir tesis ya. Bu karşıdaki hemen zoom'la gösteriyorum. Maldiv evleri diye geçiyormuş. Ne kadar yüksek ya. Yemin ederim bu otelde birini bulmak yani zor iş. Bizim arkadaşın oda tam 5 dakikadır yürüyoruz ya. Şimdi odamıza giriş yaptık. Hemen hızlıca bir odayı size göstereyim. Ne var ne yok. Şuradan başlayalım. Böyle bir girişte alanla karşılaşıyoruz. Burada seksi yatağımız var. Yine burada böyle bir oturmak için koltuğumuz. Burada da çalışma. Artık videoları burada montajlarım. Odanın içi çok böyle geniş. Yani şöyle göstereyim. Baya böyle bir ferah. Burada da böyle güzel bir ayna var. Oh. Ayna da güzelmiş ama. Odanın her yeri ayna böyle. Boydan boya. Şöyle burada televizyonumuz var. Mini bar burada. Hemen size mini barı göstereyim. Buradaki her şey yani tesisteki her şeyi ya da buranın içindeki her şey ücretsiz. Burada yine çekmeceler. İşte böyle bu şekilde dolabımız var. Burası odanın içi. Hemen sizlere banyoyu göstereyim şöyle. Tişörtüm nasıl? Alev, alev. Vay bak bu da varmış. Kıllarımızı alırız burada. Yani burada böyle sabunlar, şampuanlar, günlük olması gereken şeyler var. Havlular var. Duş burada. Şampuan sistemini bu şekilde yapmışlar. Gerçi ben bunları kullanmıyorum. Kendi şampuanım var. Yine burada böyle bir açılan cam var. Artık şöyle şurada düşünsene oturuyorsun. Burada yatıyor birisi. Açıyor musun? Allah'ım. Çok değişik fikirler var bende ya. Burası da bu şekilde. Şimdi hızlıca balkonumuzu açalım. Balkonumuz da var. Artık elbiseye para vermeyiz. Yıkar buraya asarım. Yalnız harbi alev ya. Manzara nasıl? Odayı sordum. Yani otelde kaç oda var diye sordum. Tam tamına 1000 tane oda varmış. Şuraya bak, devhası bir tesis ya. Bu karşıdaki hemen zoom'la gösteriyorum. Maldiv evleri diye geçiyormuş.
Biraz pahalıdır muhtemelen orası ama son gün için bir soracağım. Burası da otelin Maldiv evleri oluyormuş. Burayı da sizlere göstereyim. Bugün zaten otelde son çekimi yapacağım. Yani Aqua Park bölümünü çektim. Akşam yemeğini falan çektim. Yine girişli odaları çektim. Tabii bunları sıralı olarak size yansıtacağım. Burada da böyle bir bölüm var. Yine buranın bir diğer tarafı var. Var ha var ya. Devhası yani. Gerçekten manzara güzel ama. Alev! Daha demin buradan dışarı ilk geldiğimde çıkmıştım. Tam şuradan adam döneri sarmış gidiyordu. İçeri geldim. Havanın atmosferi değişti ya. Bebeğim sen de mi video çekiyorsun? Eşim de galiba ailesine gönderecek. Gerçi ailen de bütün burada ama neyse. Ben bitireyim öyle şey yap. Konuşuyorum ya. Sonra videonun için sorun olmasın. Şöyle ilk buraya giriş deneyimlerimi hemen size aktarıyorum. Biraz otelin içini gezerken video çekeceğim. Odayla beraber atacağım. Sonra yemek memekler hakkında da konuşacağız. Yani bütün değerlendirmeleri yapıp sizlere de bunu söyleyeceğim. Hani en azından buraya gelmek isterseniz kafanızda soru işareti kalmaz. Ben de buraya gelirken YouTube'da videoları izledim. Yani bayağı hoşuma gitti. Şu ana kadar yaşadığım iki sorununu size bahsetmek istiyorum. Birincisi balkonun kapısı bozuk, çalışmıyor. Yani kapatamıyorsunuz. Yine benim arkadaşların odasında da kapı hiç çalışmıyormuş. Böyle bir sorunla karşılaştık. Tabii bunlar sorun değil, sıkıntı değil. Onun dışında da şu an halen internete bağlanamadım. Oda numarasıyla bilgilerinizi girdikten sonra açılıyormuş. Resepsiyonu aradım. Dediler bir 20 dakika sonra daha dene. Birazdan üstümüzü değiştireceğiz. Hemen bir hızlı şekilde böyle havuza gideceğiz. Biraz yüzeceğiz. Sonra zaten biz akşam üzeri giriş yaptık. Öğlen yapamadık çünkü başka otelden geldik. Dediğim gibi sizlere burayla ilgili bütün deneyimlerimi yansıtacağım. Bütün böyle olumlu olumsuz şeyleri anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Instagram'dan da takip etmeyi kesinlikle unutmayalım. Şimdilik görüşmek üzere. Ne kadar yüksek ya. Yemin ederim bu otelde birini bulmak yani zor iş. Bizim arkadaşın oda tam 5 dakikadır yürüyoruz ya. Allah kolaylık versin. Bir tane araba mı ne kiralasak Zere buraya? 61 kaçtı ya? Buradan mı? 61? Vallahi bu otelin kesinlikle eksisinden birisini söylüyorum. Odalar birbirine inanılmaz uzak.
Bizim odanın şeyi de çalışmadı, çelik kasası. Aradım, kimse de açmadı. Ne kadar büyük ya, inanılmaz. Vay be. Buranın mimarıyla tanışmak isterdim. Adam yapmış yani. Biraz böyle etrafı gezelim. Vay be. Burada shopping bile var mesela. Look, very Murray. Wow, very nice. This one original. How much? I just ask. Ne kadar? 100 lira. 100 tl. Bunlar gerçek değil mi? Ha, bunlar şey. Fake. All fake. Not real.
Hemen.
100. This one fake. Very Murray. Just wait. Ah, kids. Vay be, otelde bile çakma eşya satıyorlar. Sarah, quickly. After. Vay vay vay, bayanlarımız yine güzelleşiyor be bebeklerim benim ya. Otel levhası. Gacılar fena. Şükür ki hasta oldum ya. Beyazlı var ya, alev alev. Sarah. Very big habibi. Çok büyük. Spa kaçta kapanıyor acaba? Ben bu oteli var ya 2-3 saat gezsem bile bitiremem ha. Spa burası mı? Bak burada. Aldım aldım. Burası da kapalı havuzmuş. Oo, senin eşin buraya bayılır ya. Burası da spa.
Burada da çıkıyor.
I don't know. Her yer birbirine benziyor. I found a love for me.
Kadın belini yazıya bak.
Oo, burada bir bowling oynarız ha. Oyun salonu bile var lan burada. Street Fighter da var. Allah, bugün buradayız. Mary. Look, spa. You know, spa like Nana this way, Jimboy. Biz buradan geldik.
Tamam da
Murray, spa like Fiji Hotel. Very big. Vay be. Yine bir yere geldik. Bilmiyoruz ki. Her yer birbiriyle aynı ya. <laughs> Çok büyük ya. Burası da yemek yeri. Oo, look at. Meyveler alev. Oğlum bize de bırakın ha. 6501.
Walnut is that way.
Come Sarah, onlar bulur.
You remember?
Şimdi dağıldık. Odalara gidiyoruz. Yemin ederim var ya. Yarım saat sürüyor odayı bulmak. Her yer aynı bir de. Tüylü bamya da burada. Çüş.